Yapmakla olup bitseydi bu iş. Hemen yapardım, olup biterdi.
Glamis Bey dediler oldun.
Döktüğüm kanla akıp gitse her şey.
Kavdor Bey dediler oldun.
Bir vuruşta bu işin sonuna varılsa, bir anda olsun bütün dünyayı kazanıversem. Zaman denizinin bir kumsalı olan bu dünyayı, öbür dünyayı gözden çıkarır insan.
Diğer dediklerinde olursun.
Ama bu işlerin daha buradayken görülüyor hesabı.
Ama en kestirme yoldan gidecek yürek yok sende.
Verdiğimiz kanlı ders alan sonra gelip bize veriyor aldığı dersi.
Hem dalavereye başvurmayacaksın hem de hakkın olmayan tahta oturacaksın.
Doğruluğun şaşmaz eli içine zehir döktüğümüz kupayı sonra dönüp dolaştırıp bize sunuyor.
Hele sen bir gel. Gel ki ben var gücümü söz edip akıtacağım kulaklarından içeri.
Duncan şimdi burada. İki katlı güvenlikte. Bir kere akrabası ve adamıyım. Ona kötülük etmemem için iki zorlu sebep. Sonra misafirim. Değil kendim bıçaklamak, el bıçağına karşı korumam gerek adamı. Üstelik bu Duncan ne yürekli bir insan ve ne bulunmaz bir kral. Her değeri ayrı bir İsrafil borusu olur lanet okumak için onu öldürene. Acımak. <laughs> Acımak yeni doğmuş bir çocuk olur, çırılçıplak ve gider dört bir yana haber verir bu yürekler acısı cinayeti. Cinayet. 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 Yok. Onu öldürmem için hiçbir sebep yok. Beni mahmuzlayan tek şey kendi yükselme hırsım. O da bir atlayışla atlıyor ki atın sırtına. Öbür tarafına düşüyor eğer de duracak yerde. Cinayet!